Kurulduğumuzdan bugüne elli bin çalışanımız oldu. Hepsini de kendimiz yetiştirdik. O çalışanlar bugün yüzde kırk bir ile en büyük hissedarlarımız. Çok çalıştıkları için olsa gerek, bugün öz kaynaklarımız on milyar Y T L'yi aştı. İşimiz bizimle işi olan herkesi mutlu etmek. on yedi milyon müşterimiz olduğuna göre galiba başarılı da olduk. iki bin yılından bu yana yüzde dokuz yüz sekiz büyüdük. Ülkemizi de büyüterek. dokuz yüz yirmi yedi şubemiz var. Sadece karlı değil, karlı yerlere de ulaşmak için. Rakamlar bizim en büyük olduğumuzu söylese de şunu çok iyi biliyoruz. Bankacılık sadece rakam işi değil. İş, Türkiye'nin bankası olmakta. seksen üç yıldır.